Merhaba arkadaşlar, ben Edirne Meriç Koleji Türkçe öğretmenlerinden Seçil Taşdelen. Bu videomuzda sizlerle noktalama işaretlerini inceleyeceğiz. Noktalama işaretleri duygu düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okuma ve anlamayı kolaylaştırmak, e, vurguyu ve tonlamayı belirtmek için kullanılır. Noktayla başlıyoruz. Nokta cümlenin sonuna konur. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama cümle, cümle dediğimiz şey bir yargı ifade belirtmeli. Eksiltili cümlelerin sonuna da nokta değil üç nokta koyuyoruz. Bazı kısaltmaların sonuna koyuyoruz. Profesör, cadde, sokak, doktor, sayfa, sıfat gibi Almanca, Arapça, İngilizce kısaltmaların sonuna noktamı koyuyorum. Sayılardan sonra sıra bildirmek için, yani ıncı, inci ekini göstermek için nokta kullanıyorum. Üçüncü, on beşinci, ikinci Mehmet gibi. Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu olandan sonra kullanılır. Dikkat ediyoruz buna çünkü hepsinin, yani üç virgül dört ve yedinci maddeler derken bunların sonuna nokta koyarsam eğer noktalama yanlışı yapmış olurum. Sadece sonuncusundan sonra nokta koyuyorum. Noktamızın beşinci maddesine gelirsek eğer, bir yazının maddelerini gösteren rakam ve harflerden sonra konur. Bu kullanım yaygın, zaten bunu biliyoruz. Tarihlerin yazılışı. Önemli olan konu bu konu. Bir sürü soru çıkar bundan. beşinci ayın yirmi dokuzu bin dört yüz elli üç. Aralarına nokta koyuyorum. Roma rakamı da kullanabilirim. Bu yanlış değil. Eğer tarihlerin arasına nokta koymazsam eğik çizgi de koyabilirim. Yalnız istisnası var arkadaşlar. Ay adları yazıyla yazılırsa araya herhangi bir noktalama işareti konulmaz. Yani ne nokta ne de eğik çizgi. Bakıyorsunuz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Ekim yazıyla yazıldığı için arasına herhangi bir noktalama işareti koymuyorum. Saat ve dakika gösteren sayıları ayırmak için kullanılır. Bu da önemli arkadaşlar. dokuz on beş T. Bakıyorum dijital saatlerde genelde iki nokta konuluyor. Fakat bu yazım yanlıştır. Bu e, kullanım yanlıştır. Ne yapıyorum? Tek nokta kullanıyorum. sıfır dokuz on beş T, on üç T. Ayrıca şuna da değinmekte yarar var. on üç sıfır sıfırda diye okumuyorum kesme işaretiyle. Ne yapıyorum? on üç T. Saatlere dikkat edelim arkadaşlar. Kitap dergi künyelerinin sonuna konur. Aralarına da virgül konur. Dergi ve kitap künyelerini nasıl yazıyorum? Önce yazarın ismi, eserin ismi, daha sonra yayın evinin ismi, basım yeri ve basım yılı. Aralarına virgül koyuyorum ve sonuna yine noktamı kullanıyorum. dört ve dörtten çok rakamlı sayıların arasına konur. bin, kırk dokuz bin gibi ama kırk dokuz milyon yedi yüz elli bin sekiz yüz on iki gibi bunları üçerli ayırdıktan sonra aralarına noktamı kullanıyorum. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Genel ağ adreslerinde önce iki noktam, eğik çizgim ve aralarına noktamı kullanıyorum. Matematikte çarpma işlemi yerine kullanıldığını da biliyoruz. dört çarpı beş yirmi. Ne yapıyorum? Noktamı kullanabiliyorum. Noktamız bitti arkadaşlar. Virgüle geçiyorum. Virgül en çok soru çıkan, en çok yanlış yapılan noktalama işaretlerinden bir tanesi. Dikkatli bakalım. Birbiri ardına sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Sessiz dereler, solgun ağaçlar. Nedir? Eş görevli sözcük gruplarıdır. Sessiz dereler bir tamlama, solgun ağaçlar da bir tamlama. Bakıyorsunuz kesinlikle kendi içlerinde aralarına bir virgül koyamam. Sadece sözcük gruplarından sonra eş görevliyseler virgülü koyabilirim. Diğer bir örneğime bakarsam fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak aydınlık odanın havasında erir gibi oldum. Örnekler açık arkadaşlar. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanıyorum. Diğer bir maddemde umduk, bekledik, düşündük. Umduk, bekledik ve düşündük. Hepsi tek başına birer cümledir. Umduk belli bir yargı ifade eder. Bekledik ve düşündük de aynı şekilde üç tane cümlem var. Bu cümleleri sıralarsam eğer bunlar sıralı cümle olur ve aralarına sadece virgül koyabilirim. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konur. Ne yapıyorum? Bakıyorsunuz uzun bir cümlem var. Özneyi belirtmek ve onu ayırmak için virgül koyuyorum. Ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Şimdi efendiler müsaade buyurursanız size bir sual sorayım derken efendiler ara sözdür. Müsaade buyurursanız ara cümledir. Ne yapıyorum? Virgüllerle ara söz veya ara cümlelerimi belirtiyorum. Ha, ara söz veya cümleleri sadece virgüllerle belirtmem. Ne yaparım? Yani virgül konulmayacaksa eğer arasına kısa çizgi koyabilirim. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konur. Akşam, yine akşam, yine akşam. Şair anlatımı güçlendirmek için akşam kelimesini yenilemiş, yinelemiş, ne yapmış? Aralarına da virgül koymuş. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Eğer birinin sözünü aynen alacaksam ne yapıyorum? Tırnak da kullanmıyorsam virgül kullanıyorum. Tırnak kullanırsam eğer sonuna, yani tırnak işaretinin içine uygun noktalama işaretimi koyuyorum.
Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e. Ne yapıyorum? Sermet Bey'e derken virgül kullanıyorum. Konuşan Sermet Bey değil çünkü. Sermet Bey konuşsaydı iki nokta koyacaktım. Ama ona karşılık konuşulduğu için virgülümü kullanıyorum. Konuşma çizgisiyle söylenen sözden sonra ne yapıyorum? Yine başkasının söylediği cümleyi alıyorum ve sonuna virgülümü koyuyorum. Kendinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren kelimelerden sonra konur. Eğer soru sorulduysa, ben onaylama yapacaksam veya reddedeceksem. Mesela bana soru sorulduğu zaman gelir misin? Evet, virgül, gelirim dersem eğer ne yapıyorum? Red, kabul, teşvik bildiren kelimelerimden sonra ne yapıyorum? Virgülümü koyuyorum arkadaşlar. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Yaşlı adamı aradı. Eğer virgülle okursam böyle olur, virgülsüz okursam yaşlı adamı aradı demiş olurum. Aradı. Arayan kim? O. Yani burada bir gizli öznemin olması lazım. Yaşlı virgül adamı aradı dersem eğer arayan kişi yaşlı bir kişi olur. Yani özne değişir arkadaşlar. Bu da eğer virgül koyulmadığı takdirde anlam karışıklığına sebep olur. Anlatım bozukluğuna yol açar. Diğer bir maddem hitap için kullanılan kelimelerden sonra kullanılır. Sayın Başkan, değerli arkadaşım derken mektuplarda da aynı şekilde. on birinci maddem sayıların yazımında kesirleri ayırmak için kullanılır. otuz sekiz tam onda altı. Ne yapıyorum? Rakamla yazarken de yazıyla yazarken de aralarına virgül koymayı unutmuyorum. Bu, şu, o zamirse eğer ve özne olarak kullanılıyorsa ne yapıyorum? O zaman bu, şu, o zamirlerinden sonra virgül koyuyorum. O eski defterleri çoktan kapatmış. Kapayan kim? O. O zaman bu benim öznem ve zamir olduğu için ondan sonra virgül kullanıyorum. Virgülümüzün son maddesi kitap dergi künyelerinde kullanılır. Bunu zaten noktayı anlatırken göstermiştim. Ne yapıyoruz? Aralarına virgül, sonuna noktamı koyuyorum. Bağlaçlardan önce veya sonra virgül konulmaz. Nedir? Çünkü bağlaçlar bağlama görevindedir. Tekrarlı bağlaçlar da buna dahildir. Ya ya, hem hem, ne ne gibi tekrarlı bağlaçlarım. D ve K bağlaçlarını da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da ayrı yazılır ve onlardan önce ya da sonra virgül kullanılmaz. Bir uyarım daha var. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Şart ekim nedir? Şart ekim S S'dır. Gör gözlerine de aklın yatarsa anlatıver. Ne var? S S A şart ekim var. Bundan sonra herhangi bir virgül kullanamıyorum.
Noktalı virgülüme bakalım. Noktalı virgül ve iki nokta en çok karıştırılan noktalama işaretlerinden ikisi. Ama bunların maddeleri kısa, kavradığımız takdirde karıştırmayacağımıza eminim. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan. Eş görevli kelimeler aralarına virgül koyuyorum. Kız çocuklarına ise İnci, Çiçek, Gönül adları verilir. Ne yapıyorum? İkisi de takımları ayırmış, türleri ayırmış. Arasına noktalı virgül koyuyorum. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan. Bunlar ülke isimleri. Aralarına virgülümü koydum. Ankara, Londra, Bakü. Bunlar da başkent isimleri. Bunların da kendi içlerinde aralarına virgülümü koydum. Fakat ülke isimleri ve başkent isimlerini ayırmak için arasına noktalı virgülümü koydum. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Cümleleri sıralarsam sıralı cümle oluyordu biliyorsunuz ki. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. En çok verilen örnek. Şimdi at ölür birinci cümlem, meydan kalır ikinci cümlem, yiğit ölür, şan kalır. Üç ve dördüncü cümlem. Ne yapıyorum? Anlam bağı olanların arasına virgül koyuyorum. Yiğit ölür, şan kalırda da anlam bağı var, arasına virgül koyuyorum. Fakat birbirinden bağımsız iki sıralı cümle takımını ayırmak için de ne yapıyorum? Noktalı virgülümü kullanıyorum. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konulabilir. Bakıyorum, yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Genelde biz uzun cümlelerde e, özneyi ayırmak için virgül kullanırız. Ama bakıyorum burada zevksiz, köksüz ve acemice derken zaten aralarına virgül konmuş. Yani eğer cümleler, cümlede virgüller varsa özneyi ayırmak için ne kullanabiliyorum? Noktalı virgül. Geçtik iki noktaya. Kendisiyle ilgili örnek verilecekse cümlenin sonuna iki nokta konur. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Ne yapacak? Örnek verecek. O yüzden iki nokta koyuyor. Ömer Seyfettin, Halide Edip, Ziya Gökalp deyip bir kısmını sıraladığı için noktasını koyuyor. Sıralayalım, sadece Milli Edebiyat akımının temsilcilerini sıralayalım dedikten sonra bu üç ismi saysaydı üç noktamı koyacaktım sonuna. İki nokta açıklama yapılacaksa kullanılır. Açıklama yapacaksak, örnek vereceksek iki nokta kullanıyoruz. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra iki nokta kullanıyoruz. Bilge Kağan konuşuyor. Türklerim işitin. Ne yapıyor? Bilge Kağan yazdıktan sonra konuşacağı için iki nokta koyuyoruz. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Ziraatçı sayar. Konuşan ziraatçı olduğu için ne yapıyorum? Konuşma bölümünden önce iki noktamı koyuyorum.
Genel ağ adreslerinde kullanılır. Daha önceki e, noktanın kullanımında da göstermiştim. Genel ağ adreslerinde iki nokta, eğik çizgi ve aralarında nokta kullanıyorum. Matematikte bölme işareti de olarak kullanıldığını bildiğinizi varsayarak iki noktayı bitiriyorum.